İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen aday tanıtım toplantısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yalova Belediye Başkanı Mustafa Tutuk ile yola devam kararı aldı. Başkan Tutuk, müjdeli haberi Yalovalılarla beraber on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda coşkuyla kutladı. otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimlerinde A K Parti'nin Yalova Belediye Başkan adayının kim olacak sorusu, İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen aday tanıtım toplantısı ile netliğe kavuştu. Türkiye Yüzyılı Şehirleri için Hazırız Kararlıyız sloganının belirlendiği seçimlerde adaylığı kesinleşen isimler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından tek tek sahneye davet edilip düzenlenen törenle resmi olarak açıklandı. Sahneye davet edilen Yalova Belediye Başkanı Mustafa Tutuk, Erdoğan tarafından eli havaya kaldırılarak A K Parti'nin Yalova Belediye Başkan adayı olarak açıklandı. Sahneye Başkan Tutuk ile birlikte Yalova Milletvekilleri Ahmet Büyükgümüş ve Meliha Akyol, İl Başkanı Umut Güçlü, İl Kadın Kolları Başkanı Selihan Dicle Şimşek, İl Gençlik Kolları Başkanı Muaz Ceylan ile Merkez İlçe Başkanı Aydın Kopuz da çıktı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan ile birlikte el kaldırdı. Mustafa Tutuk yaptığı konuşmada, sevgili Yalovalı kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, bu yağmurda beraber ıslanıyoruz, geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız ve iyi ki Yalovalıyız. Kardeşlerim, dört yıldır görev yapıyoruz, Cumhuriyet Caddesi'ni görüyorum, Gazipaşa Caddesi'ni görüyorum, ana isale hattımız, barajımız yenilenecek, bunun yanında yıllardır yapılmayan kentsel dönüşüme hamleler yaptık. Biz Cumhur İttifakı'nın belediyesiyiz, biz hizmet belediyesiyiz. Yalova'ya aşkla çalışacağız, çok çalışacağız. Yalova'yı Yalova'ya yakışan Yalovalıların hak ettiği bir il yapacağız ve hep birlikte çocuklarımıza daha güzel bir gelecek bırakacağız. Sizlerden biriyim, Yalova'nın esnafıyım. Birlikte yöneteceğiz, birlikte başaracağız ve en güzel günler gelecek. Yalova sizinle güzel, dedi.